yüzde yüz haber başlıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Başbakanı Angela Merkel'le ortak düzenlediği basın toplantısında Türkiye'de aslında tutuklu gazetecilerin sayısı parmak sayısını geçmez dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Almanya ve Fransa'dan gelen Türkiye ile yeni bir fasıl açılması yönündeki açıklamaları memnuniyetle karşılayarak üye ülkeleri eyleme geçmeye çağırdı. IKEA'nın Çek Cumhuriyeti, İngiltere, Portekiz, Hollanda ve Belçika'da sattığı köftelerde at eti çıkarken IKEA Türkiye ülkemizde satılan köftelerin yüzde yüz dana etinden hazırlandığını açıkladı. Taksim Cumhuriyet Caddesi'ndeki alt geçit çalışmasında tarihi bir kemer açığa çıktı. Arkeoloji Müzesi'nden arkeologların müdahalesi bekleniyor. Yüksekova'da on yedi yaşındaki lise öğrencisi Mizgin Bingöl, Kobra adı verilen zırhlı aracın çarpması sonucu ağır yaralandı. Çeçenistan Cumhurbaşkanı Ramzan Kadirov, Fransız oyuncu Gerard Depardieu'ya Fahri Vatandaş unvanının yanı sıra beş odalı bir daire hediye etti. Güney Kore'nin ilk kadın devlet başkanı Park Geun-hye yemin ederek görevi Lee Myung-bak'tan devraldı. Antalya'da patlayan su borusunun açtığı çukur seyir halindeki bir otomobili yuttu. Zonguldak'ta Şehit Madenciler Ortaokulu'nda dağıtılan yemekten zehirlenen otuz altı öğrenci hastanede tedaviye alındı. Samsung merakla beklenen yeni amiral gemisi Galaxy S dördü on dört Mart'ta New York'ta tanıtacak. yüzde yüz haber sona erdi.